Bunu bilmek lazım. Mehdi'nin muhakkak çıkacağını bildiren hadisler de vardır. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahih rivayetlerde şöyle buyurmuştur. Eğer dünyada bir gün bile kalsa Allahu Teala benim ümmetimden, onun adı El-Mehdi olan, Mehdi yani hidayete ermiş olandır. Yani kalbiyle, ameliyle veli bir zat demektir. Bir peygamber, Resul, Nebi değildir. O bir veli bir insandır. Allahu Teala'nın kalbine İslam'ı ilham etti ve gerçekten izzetli bir şekilde İslam'a sahip çıkacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki İslam'ı yaşayacak, yaşattıracak alim, ulema, müştehit, bir de İslam'ın önderi kabul edilen bir liderin ortaya çıkmasıdır. Allahu Teala idareyi ele alıncaya kadar o günü uzatır da ta ki Mehdi zuhur edinceye kadar. Kitabul Burhan fi Alametul Mehdiyul Ahir Zaman sayfa onda. Tabi bu, bu Kitab-ı Burhan fi Alametul Mehdiyul Ahir Zaman Berzenci'nin kitabıdır ama o ne yapmıştır? Tis, Tisa hadis külliyatlarından hadisleri derleyerek kendi kitabında derlemiş, toplamış. Ondan dolayı ben de oradan almayı uygun buldum. Aynı kez eğer dünyada bir gece bile kalsa Allah onu uzatır ve ehli beytimden birisini Mehdi, Melik kılar. Yani onu kral kral, önder kılar, halife kılar demişti Resulullah aleyhissalatü vesselam. Ümmetim arasında Mehdi gelecek demiştir. Kitab-ı Burhan fi Alametül Mehdiyul Ahir Zaman sayfa dokuzda ümmetim onun zamanında iyi ve kötünün benzeriyle nimetlendiği bir nimetle nimetlenecek. Sema üzerinde bol yağmur yağdıracak, arz nebattan hiçbir şey saklamayacak. Yani bolluğun, bereketin, insanların hiçbir maddi sıkıntı yaşamadığı ve manevi olarak da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki asr-ı saadette olan iman anlayışının, inanç anlayışının onun tebaası içerisinde yaygın olacağını söylüyor. Bunu kim söylüyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bu ümmetin peygamberi, rehberi, önderi ve Allahu Teala'nın yeryüzündeki son temsilcisi olan o zat söylüyor. Dünyada bir gece bile kalsa Allah o, o geceyi uzatır ve ehli beytimden, yani benim ailemden, yani seyit olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden, yani tabiri caizse Kureyş'ten Hazreti İbrahim aleyhisselam'ın soyundan birini mutlaka dünyaya hakim kılacaktır. O da o hakimiyeti bir diktatörün, bir istibdat sahibinin e, devlet, dünya hakimiyeti Moğol'un, Hulagu'nun, Cengiz'in veya Stalin, Mao, Marx gibi değildir. Onun adalet ve merhametiyle o öyle bir şer'i adalet uygulayacak ki gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusu, alçak gönüllü, merhameti, insanlara karşı iyi niyetini en güzel şekilde örnek olarak, numune olarak sergileyecek bir insandır diyor. Mehdi kelimesinin anlamı nedir ki biz onu söyledik kardeşim. Mehdi kelimesi, kelime olarak hidayete ermiş, hidayeti bulmuş kişi anlamına gelir. İslam Ansiklopedisi Mehdi maddesi beşinci ciltte yüz kırk dokuzda. Dini literatürde ve halk arasında ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de ahir zamanda geleceğini haber verdiği mübarek veli zat demektir.
Yani peygamber değildir, Resul değildir, vahiy almaz. Hatta İsa Aleyhisselam geldiğinde bir peygamber vasfıyla gelmeyecek. Bu konuda ehl-i sünnet ve cemaat bunu kabul ediyor. İsa Aleyhisselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeriatını uygulayacak bir önder, bir lider olarak inecek ve o bir peygamber vasfıyla gelmeyecek. Hatta bazıları onu İsra Miraç'ta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğü için peygamberin ümmetinden bir sahabe kabul edeceklerini de söylüyorlar. Mehdi Allah'ın hakikatten hak yolunu gö- götürdüğü kimsedir. Bu sözlü sözcük isim arasında da o kadar çok kullanılmıştır ki bilinen isimlerden olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda geleceğini müjdeledi. Kimse bu isimle adlandırılmıştır. İbnül Esir El-Cezari En-Nihayu fi Garibu fil Ehadisu vel Eser isimli kitabının dördüncü ciltte iki yüz kırk dörtte bunu bu şekilde haber vermiştir kardeşlerim. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği haktır, mutlaktır. Bu konuda bu ümmetin bir şüphesi yoktur. Başka kaynaklarda Hazreti Mehdi hakkında birçok açıklama yer almaktadır. Mehdi Allah'ın hak yolu erdirdiği kimsedir. Mehdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda geleceğini müjdelediği kendi ailesinden olan kimsenin adıdır. Yeryüzünü adalet, eşitlikle dolduracak, zulüm ve haksızlıkları dolmuş iken o Konstantiniye'yi El-Müncid fil alem, Mesih ile birlikte olacak, Arap ve Arap olmayan herkese hükmedecek, Deccal'i öldürecek, onun zuhur edeceği dost ve düşman inkar etmiştir. Onun kıyamına dair rivayetler tevatüre ulaşmıştır. Allah'ım onun huzurunda, onun zuhurunu çabuklaştır. Fahreddin el-Tuleyhi Mecmu'ul Bahreyn Metta'ulul Mehiyye'nin bir Mehiyye Mehi Mehiyyereyn'de cilt birde dört yüz yetmiş beş yetmiş altıda bununla alakalı böyle bir bilgi veriyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın soy, soyu ve soy ismiyle, yani kendi künyesi nedir, kimdir, neyin nesidir? Bununla alakalı bize ulaşmış olan sahih rivayetler var. Çünkü ben size bir şey söyleyeyim. Yani Türkiye'de bir üç yüz dört yüz tane uyduruk Mehdi var şu anda. Dünyanın her tarafında Mehdi var. Boş verin, dünyanın her tarafında Hristiyanlar, Yahudiler arasında bile var. Çünkü Mehdi aleyhisselam, aleyhisselamla alakalı rivayetlerin bence yani Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da yani buna işaret eden deliller ve durumlar söz konusu. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir gün günden başka vakit kalmasa da, kalmayacak olsa da Allahu Teala, Allah Subhanahu ve Teala benim ehli beytimden, soyumdan bir zatı Mehdi'yi gönderecektir. Sünne-i Ebu Davud'da beşinci ciltte doksan ikide. Benim ehli beytimden bir şahıs bütün göğe hakim oluncaya kadar günler ve geceler bitmez.
El-Necmus Sabıkul Ukayli'den geçtiği bir rivayette Mehdi kızım Fatma'nın nesebindendir. Hazreti Hasan veya Hüseyin'in soyundandır. Sünne İbni Mecah'ta onuncu ciltte üç yüz kırk sekizde Mehdi ile müjdelenin, o Kureyş'ten ve Ehli Beytimden bir kişidir. Kitab Burhan fi Alametul Ahir Zaman on üçüncü sayfada böyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi benim çocuklarımdan birisidir. Yüzü gökyüzünde parlayan yıldız gibidir. Ali bin Sultan Muhammed el-Kari el-Hanifi Risaletul Meşreb el-Verdi fi Mehdihu e, Mezhebil Mehdi. Bütün peygamberler birbirinin soyundandır. Mehdi aleyhisselam hadislerde belirtildiğine göre bu soydan gelecektir. Yani Kureyş'ten bu soydan gelecek Seyit demektir. Hazreti Mehdi Seyit olacak. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ehli beytinden en güçlü rivayetler Hazreti Fatıma'nın soyundan olması ama Hazreti e, Abdullah İbni Abbas'ın soyundan geleceğini söyleyen rivayetler de vardır. Hazreti Mehdi nerede doğacak? O Medine'de doğacaktır. Buradaki kastolunan Medine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin defnedildiği şehirdir kardeşlerim. Başka hiçbir yer değildir. Numaym bin, Numay, e, Nuaym bin Hamad İmam Ali rahmetullahi şöyle nakletmiştir. Kutubi tezkiresinde onun Mağrib ülkelerinden çıkacağı, oraya gelip denize geçeceğini anlatmaktadır. Kıyamet alametleri yedinci başka yüz altmışta. Mehdi kelimesi Arapçada şehir anlamına gelmek gelmektedir ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Mehdi Medine'de dünyaya gelecek, Mekke'de zuhur edecek sözünü işte bazı alimlerimiz farklı yorumlamıştır. Yani bence o Mehdi Medine'de doğacak sözünden bugünkü Medine-i Münevver'den başka bir yer olmadığına kanaat ediyorum. Resulullah'ın ehli beytinden bir çocuk Medine şehrinde bugün Medinetul Münevver, yani bütün şehirlerin anasında doğacak ve sonra Mekke'de makam ve rükün arasında zuhur edecek. Hatta eskiden bile bazen bu Mehdi konusunu ele aldığım zaman espri olsun diye şöyle derdim. Söyleyin şu yalancı Mehdilere gitsinler, Mekke'de zuhur etsinler hac zamanında. Eğer orada öldürülmezlerse Mehdi olduklarına kanaat edeceğiz.